Abi aslan olayı doğru mu? Ya sen sizce doğru olabilir mi arkadaşlar? Oraya kaynak götüm yazmışım yani. Hayır, öyle bir şey yok. Daha bu tarz haber çok göreceksiniz bu arada sosyal medyada. Sürekli göreceksiniz. Ee, ben her yayın açtığımda da bunun doğruluklarını şu doğru, bu yanlış, şu doğru, bu yanlış diye söylemeyeceğim abi. Ee, biz resmi açıklama yapana kadar hiçbir habere inanmayın. Bu kadar basit. Şu an kimsenin ayrıldığı vesaire hiçbir şey yok. Ee, Cenk, on lira Ferit, Diamond Mark Noen'in yayınına katıldı ve hala Aslan'la ilgili sağlam kaynağı. Ya abi neyin sağlam kaynağı olabilir Allah aşkına? Kim o çocuk, onu bile tanımıyorum yani. Foot sosyal medya sorumlusu. Bir de chatten Ferit yalanladı yazısına Aslan'ı göndermekten vazgeçmişlerdir yazdı olay. Ya amına koyayım, ben bırakayım gelsin o yönetsin o zaman. Daha neler ya. <laughs> What the fuck.
İstifa etsene abi artık ya, gerçekten yeter ya.
Vazgeçtik aynen. O haberi görünce vazgeçtik ya. Ya oğlum şaka mı yapıyorsunuz? Çoluk çocuğun.